Ben hard rock dinleyen, Metallica dinleyen bir rektörüm ve hala da devam ediyorum. Yani şey yaptığın zaman.
Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörlüğüne atanarak çok ses getiren Melih Bulu kimdir? Melih Bulu 15 Ağustos 1970 yılında Kırıkkale'de doğdu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde endüstri mühendisliğini tamamladı. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünde finans alanında yüksek lisans, yönetim ve organizasyon alanında doktora eğitimi aldı. Eğitimini tamamladıktan sonra Ankara'da F-16 uçaklarının üretimini yapan Türk Uzay ve Havacılık Sanayi Şirketi'nde ve FMC Nurol firmalarında çalıştı. Geçtiğimiz günlerde Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Melih Bulu, ağırlıklı olarak strateji alanında çalışmalar yaptı. İstanbul Şehir Üniversitesi'nde İşletme Bölüm Başkanı, İstinye Üniversitesi kurucu rektörü ve Haliç Üniversitesi rektörü olarak görev yaptı. Aynı zamanda AK Parti Sarıyer İlçe Başkanlığı'nın kurucusudur. Melih Bulu 2 Ocak 2021 tarihli resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla atanan 5 rektörden biri oldu.